Araştırıldı. Şeyi de bırakmak istemiyorum.
Adam burada Oğuz.
I need some rune crystals. Watch out!
İki kişiler bak geliyorlar. Kankiler siz de bir yardıma gelir misiniz?
Beyler biraz
Abi gidelim mi?
geride kalsana ben niye hepsini ölüyor?
İki numara abi gidelim mi adamlara?
Drop atmak için durduk.
Şimdi bence...
Gideceğiz de.
Abi sıkıntı yok ya, gidelim geliriz sonra.
Oo.
Tamam.
Oğuz gel gel.
Anladım. AK'de de öbüründe de hiçbir şey. M200'de de AK'de de hiçbir şey.
Oğlum kaçma gel buradan.
راحوا.
Mermi bitti. Gel. Gel.
يا أبوي منك كمان مستحيل.
Gel Oğuz gel. Canımsın gel. Of. Bak senin uğruna burada bir tabur askeri yaktım Oğuz. Böyle gidersin. Oha nasıl yaptın lan onu? Aha dur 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 yattık buraya. Yat yat yat. Gel biraz daha bana gel. Bana gel. Bana gel. Dikine yat Oğuz. Çok iyiymiş lan bu. <laughs> Nereden buldun lan burayı? Oğlum biz niye burayı atlayıp? Burası neresi tam olarak? Şu klasiğin Kasturmerg'in tepesi ha. Çıkmamız lazım. Geri gel Oğuz, geri gel. Çok kalabalık orası, geri gel. Oğuz geri gel. Söz dinle. Ben koruyorum seni, rahat ol. <laughs> Sisledi. Oğlum orada kaç kişi var lan? Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Şuradalar Oğuz.
Watch out!
Yapma dedim, gitme dedim, etme dedim. Neden yaptın ki? Neden yaptın? Ben bak burada kolamı içiyorum. Ya botu motu bırak, sana gitme diyorum. Gidiyorsun ama söz dinlemiyorsun ki. Maşallahım var gene. Bak arkadaşını kaldırıyor senin yüzünden. Bilmiyorum ki, ben okula gitmiyorum oğlum. Okula gidenler hatırlasın. <laughs> Sizinle oyun oynayacağım oyun. Oğlum bunlar takım değilmiş ki. Lan birbirlerini öldürdüler, gördün mü? <laughs> Seni kim kurtaracak şimdi oradan gerizekalı? Gördün mü bak, oturduğum yerden 4 leş aldım.
76
Bir yerde adam.
Watch out!
Oğuz oğlum dur, adama bakın Oğuz. Ay sizin yapacağınız şey. Gene Can abi, Can abi. Ama Oğuz hayatımı kurtardın. Müteşekkirim canım benim. Milim kalmıştı. Hoca yukarı yukarı yukarı.
Can sen bunu öldürürsün. Avuk var adamda. Bomba.
Yukarı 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 yukarı.
Sen beni boş ver.
Dur Oğuz'un canı hızlı gidiyor, dur.
Tamam, Oğuz'u kaldır.
Dur sen kıpırdama, kıpırda.
Adam öldü.
Vallahi.
Böyle çok iyiydik be. Sağdan mı soldan mı geliyor?
Bilmiyorum gülüm ama takıldı ekran. Aha burada adam.
Nerede? Sen ne ara oraya gittin? Git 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 gelsin.
Bir tanesi de aşağıda tam karşımda, dikkat edin.